Şimdi elimi kolumu bağlayıp da giden sen misin? Ben arada sırada üzdüm ama sen hayır mısın, şer misin? Şimdi bana bu memleket kan katıran olmuş zehir. Bana mı aşkı öğretecek sensiz bu sevgisiz şehir? Her şeye, herkese eyvallah dedik ve ölmedik. Acımasız bu sokaklarda haykırırdım, görmedin. Hayal kırıklıklarıma bugün sen mi darbe ekledin? Yardım elini uzatmadın, her seferde tekmeledin. Bu dünyanın içinde yüzü gülmez mutsuz adam, her nedense gelen giden yüzüme bakıp mutlu sanar. Umut mu var be sanki, bizi sevenler unuttular. Herkes varken kimse yoktu ama bak hepsi somuttular. Şimdi kaybedecek neyim kaldı söyle. Uyumak haram olmuş lan, bu nasıl bir ceza böyle? Kalbim seni zikrederken gel bu aşkı bölme. Deme ya kalmadan gidiyorsun, gel de şimdi ölme. Koş ve git sen beni bu halde bırak. Dön dememi bekliyorsan o şey benden ırak. Ustalaştım hayatta, sen yanımda çırak. Olma git, git ve yakamı bırak.
Merhaba, cennetimin gül kokan prensesi. Bense cehennemde yanan ateşin ta kendisi. Sen dalında taze bir gül, ben ateşten yanan bir kül. Haber geldi uzaklardan, ne olursun sen bir gül. Benim bu hayallerimin içinde bir kabus oldun. Boş bir odada beklerken söylemeden kayboldun. Bence çekip gidişin harbiden de ayıp oldu. Kaldıramadım ben de bunu, birdenbire kayboldun. Her gün, her saniye, her an seninle avunmak çok değil, zor gelir sensiz sabah uyanmak. Hayallerimi ıslatan bir yağmur oldun, gel de bak. Baksan da anlamazsın, al kardeşim buradan yak.
Arkadaşlar, bizim için rap burada bitmiştir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.